Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bizim güç trafosunda en alt sil silikajelimiz kararmış. Onun değişimini yapacağız arkadaşlar. Şu an hattı, e, trafomuzu kesip toprakladık. Güvenliklerimizi aldık. E, silikajeli değişimi yapıyoruz. Arkadaşlar bunlarda keçe var. Bununki altında kaldı. Onlara da dikkat edin. Şöyle alalım. Keçemiz. Şu an rengini de görüyorsunuz. Bizimki turuncu renk silikajel. E, ömrü azaldı. Azaldı da siyaha dönüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz renginde. Oluyor. E, trafomuzun içerisinde yağ var. Yağ hem yalıtkanlık görevi görüyor, hem de içerisindeki sargıları soğutmaya yarıyor. E, silikajeller de bu yağda ısınma olduğunda veya soğuma olduğunda silikajellere tankın içerisinden hava akışı oluyor. Silikajeller de bu içerideki havanın nemini alıyor. E, altında da yağ var arkadaşlar. Şöyle onu da göstereyim size. Yağ da içerisindeki tozlanmaları alıyor. Yağın seviyesi var arkadaşlar. Bu yağ seviyesini fazla koyarsanız silikajellere temas ederse yağlanma yapar ve içeride hava akışını sağlayamaz. Görevini yapamadığında trafoda nem kalabilir. Bu da çok tehlikeli bir durum. Şimdi biz silikajelimizi değiştiriyoruz. Biz haftalık olarak trafoların silikajel kontrolleri ve şahs sağlık kontrollerini yapıyoruz. Trafomuz daha uzun ömürlü olsun, erken müdahale edebilmek için. Dediğim gibi silikajellerin renkleri var arkadaşlar. Beyaz var, pembe var, mavi var. Ee, genellikle silikajelin ömrü bittiğinde kararmaya başlar. Kontrolünü yapıyoruz. Yağın değişimini de yapıyoruz arkadaşlar. Yağına da trafo yağı koyuyoruz silikajelin altındaki.
Evet, silikajelimizi koyduk. Keçemizi koyduk. Bu, bunun altındaki keçe burada zaten. Arkadaşlar dediğim gibi yağ seviyesine dikkat edin. Önemli. Şöyle tekrardan göstermek istedim. Silikajelleri. Tekrardan. Diğerleri durumu şu an normal. Ondan değiştirmiyoruz. Bağlantı yaparken de evet arkadaşlar, düzenlemelerimizi yaptık. Şu an silikajelimiz tamam. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.